Evet. Türkiye'de şu anda en büyük eksiklerden bir tanesi milli mefkürenin, milli ideolojinin yeniden oluşturulması. Peki bunu oluşturmak için öncelikle bir Türk tarih ve medeniyet tezlerinin güncellenmesi, yenilenmesi ve bu yeni mefküreye ondan sonra insanlarımızın davet edilmesi gerekmez mi? Peki yeni bir mefküre olacaksa ondan sonra bu ne olmalı? Artık bunu konuşmanın zamanı geldi geçiyor. Yani siz tutuyorsunuz işte bir grup Osmanlı hayranı. Ya Osmanlı dört dörtlüktü de eyvallah da. O zaman yani biz kocaman Osmanlı, ondan sonra doğuda Babür, en doğuda kocaman Babür devleti, kocaman Osmanlı devleti, kocaman ondan sonra Safavi, Kaçar, Avşar. Yani ondan sonra İran'daki büyük devletimiz. Ya biz üç tane büyük güneşi nasıl batırdık? Her şey dört dörtlüktü madem. Her şey çok güzeldi. Çok medeniydi. Teknoloji çok iyiydi. Efendime söyleyeyim bilimde tekamül etmiştik. Dünyanın en aydın, en münevver birilerine göre ülkesiydi Osmanlı. E o zaman nasıl yıkıldı? E peşinden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurduk. Eyvallah. Ya bu devlet bir türlü ayağa kalkmıyor. Yani yüz yıl geçti Cumhuriyet'in üzerinden. Hala bakın insanlar şu anda evlenemiyor. Niye? Para yok. Sürekli fakirleşiyor ülke. Ya burada sizce bir problem yok mu? Ve insanlar idealsizleşiyorlar. Yani düşünün. Ondan sonra geçmişin o ya çok basit bin dokuz yüz yetmiş dört yılında askerlik şubelerinin önüne dolan insanlar Edirne'den Hakkari'ye kadar. Ya nerede bu insanlar? Şimdi geçen gün bizim bir abi var, işte klasik Osmanlı hayranı, Cumhuriyet düşmanı. Diyor ki o zaman onlar diyor dindardı. Eyvallah. E kardeşim o zaman son yirmi yılda, yirmi beş yılda dindar bir hükümetimiz var. Hepimizin destek olduğu. Ya bu pelikancılar, FETÖ'cüler bir yıl namussuz elinde ordumuz dejenere edildi, toplum dejenere edildi, ahlak dejenere edildi çok hızlı bir şekilde. E o zaman bizim mevcut dindar yapımız o zaman yani dine uzak, ahlaka uzak bir toplum üretiyor o zaman. Yani oturup artık bir takkiyi öne koymak lazım değil mi? Dolayısıyla Türk tarih ve medeniyet tezlerinin güncelleme ve yenilenmiş mefküre ve davet zamanı diye bir değerlendirme yaptım. Şöyle bir mazeret kabul edile-, kabul edilebilir mi? Değerli dostlar. Biz Türkler tarih yazmayız, tarih yaparız. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ve bununla övünüyoruz. Tarih yazmamakla övünüyoruz. Ya bu cehalet ya. Tarihi döneminde yazamamış olabilirsin. Bugün, bugün ilgilen tarihle ve milli mefküreni, milli mefkürene yani milli ideoloji ideale uygun tarihi, tarihini yeniden yaz. Bakın bir milli mefküre oluştur, milli hedefler oluştur ve ona, ve ona uygun olarak tarihini yeniden yaz. Şu anda Türksüz Anadolu tarihi yazmaya çalışıyor emperyalizm. Görmüyor musun? Peki Anadolu'da Türk tarihi bin yetmiş bir'de mi başladı? Tarihin en eski devirlerinde de Türkler Anadolu, Kafkaslar, Balkanlar, Orta Doğu, hatta Avrupa işlerinde yok muydu? Ya bugün İskoçlar, İrlandalılar bile kendi tarihlerini Türklere dayandırmaya çalışıyorlar. İtalya aynı şekilde.
Malazgirt bin yetmiş bir öncesi Anadolu'da yaşayan Türklerin dini, mezhebi, bağlı oldukları kiliseler ve mezhepler. Bunları çalışan kimse var mı? Yani tamam, dünyadaki işte Türkse Müslümandır diyoruz. Ya artık yeni bir şey söyleyelim. Bak, Türkse Müslümandır, çözümün bir parçası değil. Evet, Müslüman Türkler İslam'ın sancaktarı olmuştur, ümmetin öncüsü olmuştur. Buna gayrimüslim Türklerin itirazı var mı? Peki Türk yurtlarının Ruslaştırılması, Grekleştirilmesi, Ermenileştirilmesi, özellikle Balkan Türklerinin Bulgarlaştırılması, İran'da Farslaştırılması, Araplaşması, Musevi Hazarların İbranileştirilmesi yani Yahudileştirilmesi, Kürt Türklerinin, bak dikkat edin, milletleşme sürecine sokulması, bunlar bizim için tehdit değil mi? Türk milletini zayıflatmıyor mu? Türk dünyası ve akraba toplulukları haritalarında başta Kürtler olmak üzere dilini kaybeden Türk halkları neden yok? Tarih yazmak, bakın tarih yazmak geleceği yazmaktır. Türkiye'nin Anadolu tarihine dönük hedefleri nedir? Türkiye'nin genel Türk tarihiyle ilgili bakışı nedir? Türkiye'nin gayrimüslim Türklere dönük olarak programı nedir? Türkiye'nin medeniyet coğrafyası, etki ve ilgi alanları nerelerdir? Türkiye'nin stratejisi nasıldır? Psikolojik harp harekat çalışmaları nasıl yürütülmektedir? Mesela Afrika'da. Yani FETÖ'cülere bıraktık bu işleri. FETÖ'cüler Amerikan istihbaratına çalıştı, seyrettik. E şimdi yerine kurduğumuz eğitim kurumları vesairesi ne yapıyor? Yandaşlarımızı para biriktirmeye gönderiyoruz. FETÖ'cüler batıl davalarında daha samimiler. E hemen hemen bakın dikkat edin. Aynı yüzyıllarda Moğolistan, Kazakistan ve Altay'da bulunan balballar, mezarlar, kaya resimleri, Anadolu, bakın kaya resimleri, Anadolu, İran ve Irak coğrafyasında da var. Neden ısrarla Moğolistan'da eski tarihimiz aranıyor? Şu anda yaşadığımız tüm topraklara en az beş bin sekiz bin yıllık topraklarda en az beş bin sekiz bin yıllık Türk izleri var. Anadolu ve Mezopotamya'da kurulan tüm eski devletler Babil, Asur, Saka, İskit, Alan, Urartu, Hitit, Medler hariç sadece Türk dilli olduğu biliniyor. Neden bu apaçık ifade edilmiyor? Neden? Bak Göbekli Tepe'yi kazamıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı. Neden?
Dilini kaybeden Türk halkları. Bakın dikkat edin. Dilini kaybeden Türk halkları. Kürtler, Hazaralar, Tacikler, Bulgarlar, Grekleşen Urum, Rum Türkleri, Ermenileşmiş Doğu Ortodoks Türkleri, Libya Türkleri, Mısır'da Memlük Türkleri, Filistin'de Türk soylu topluluklar, Dürziler, Balkan Türkleri, Rusya Türkleri, İbranileştirmeye, Yahudileştirilmeye terk edilen Musevi Hazar Türkleri ile ilgili tek tek nasıl program yapılıyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti? Lafa geldi mi, hamasete geldi mi mangalda kül bırakmıyoruz. Milliyetçiliğin en iyi alası, alası bizde, İslamcılığın en alası bizde, dindarlığın en alası bizde değil mi? Hiçbirinde yokuz. Bu hamasetle kendimizi kandırdığımız için ve aldattığımız için İslam coğrafyasında, Türk dünyası coğrafyasında inanın Allah Türkiye Türklerinin fitil fitil burnundan getirecek. Bilin bunu. Gayrimüslim Türklere klasik gavur muamelesi yapmak dinimizce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke harekatına uygun mu acaba? Bulgar Türklerine gavur muamelesi yapıp Slavlaştırdık. Kocaman altı yüz yıllık Osmanlı medeniyet coğrafyasında değil mi? He? Bu muamele tarihteki kardeş kavgası kadar kötü değil mi? Bulgar Türklerinin Osmanlı Türk vatanında Slavlaşması affedilebilir mi? Bir örnek bu ya. Aynı şekilde Memluklardan kalan Türk halkları. Filistin'de bak Gazze'nin yüzde sekseni Türk diyor herkes. E niye sahip çıkmıyoruz? He? Müslüman sahip çıkma, Türk sahip çıkma. Doğu Türkistan'ı vesairesi. Son yüz elli yıldır kirpi misali korku üzerine program yapıyoruz. Fener Rum Patrikhanesi mesela. Adı üzerinde Rum bak. Grek ya da Helen Patrikhanesi değil. Kimler Rum? Ta Ukrayna'da insanlar biz Urum Türküyüz diyor. Ermenistan'da ırkçı Ermeniler miting yapıp, bakın dikkat edin, miting yapıp Ermenistan'da Türk istemiyoruz. Allah aşkına Ermenistan'da bildiğiniz Türk var mı size? Müslüman Türk yok, bak dikkat edin. Evet, Müslüman Türk yok. Van Akdamar Adası'ndaki kiliseye biz Ermeni kilisesi diyoruz. Anadolu'da tehcir edilen, Anadolu'dan tehcir edilen Ermenilerin yüzde kaçı Ermenice konuşuyordu? Hiç merak ettiniz mi? Avrupa'da ve Lübnan'da yaşayan Ermenilerin çoğu sadece Türkçe konuşuyor. Ermenice falan bilmiyor. Aynı şekilde Pontusçuluk. Nesinden korkuyoruz Allah aşkına? Neden tersine döndürmüyoruz? Trabzon'da Grek mi var yoksa Ortodoks Türkler mi vardı? Bugün Yunanistan'da Türk soylu insanların sayısını bilen var mı? Yunanistan'da Türkler bir avuç Batı Trakya Türklerinden mi ibaret? Ya gayrimüslim Türkler? Ya Trabzon'un tamamı Grek olsa yine Pontusçuluğun nesinden korkuyorsun ya? Türklüğünde boğarsın. Sen tam tersini yapsana. Yunanistan'da hazır Horon Enstitüsü kurulmuş. Ya adam gelmiş Ege bölgesinde horon öğretiyor, horon. Ve bir de bunu bizim geri zekalı, gezi zekalı, sözde sosyalist, komünist, kendisini hümanist zanneden gezi zekalılara yaptırıyor. Benim Düzceli okul arkadaşım horon öğretiyor Rumlarla beraber Akhisar'da. Nerede? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türk Tarih Kurumu, Milli Güvenlik Kurulu vesaire. Ne? İşte böyle salakça yeniliyoruz.
Ya Fener Rum Patrikhanesi? Etkinleşmesi Büyük Türkiye için tehdit mi yoksa dış dünyada gücümüze katkı mı? Dışişleri Bakanı ile Patrik toplantıya gitti. Ukrayna Kilisesi Fener Kilisesi'ne bağlandı. Türkiye'de kim çalışıyor bunu? Diyanet İşleri Başkanı cemaatlerin kitaplarını bassın. Başka bir işi yok ki. Ermeni diasporasına karşı neden bu insanların kökeni ile ilgili çalışmıyoruz? Ya soruyorum, neden çalışmıyoruz? Düşünün şimdi Kürtleşmiş, Kızılbaş, Alevi Türkmenleri dahi Ermenilerin kucağına itmenin, işte yok onlar Ermeni'ydi de gizlendiler, Alevi izlediler de falan filan. İtmenin bak, akılla ve tarihi gerçeklerle izahı var mıdır Allah aşkına ya? Allah aşkına ya. Tunceli, Van, Bingöl, Erzurum, Hakkari dağları üç bin yıllık, beş bin yıllık mezarlarla İskit, Alan oklarıyla dolu ya. Ya neden korkuyoruz? Bu kadar aptalca deve kuşunun kocaman kıçını dışarıda bırakıp kafasını kuma gömdüğü gibi bir siyaset, bir medeniyet tasavvuru olur mu? Avrupa ve Amerika ülkelerinde lobicilik anlamında tüm Türk soylular ve Osmanlı halkları neden bir araya getirilmez ve örgütlenmez? Özellikle Amerika, İngiltere ve Rusya'da Musevi Hazarlar ciddi bir nüfus ve ekonomik güç. Amerika kıtasında yerliler, Kızılderililer. Adamlar orada yırtınıyor, biz Turanız, biz Türk'üz diye. Ya biz arkadaş Türkiye'deki üç tane İslamcı geçinen anarşisti, üç tane komünisti, beş tane bölücü, Kürtçülük yapan haini aşamıyoruz ya. Ya yazıklar olsun bize. Yazıklar olsun. Tüm bu bağlantılar canlandırılamaz mı? En kötüsü de insanlarımız neden tarikatlarla, cemaatlerle daha da bölünüyor? Devlet bunu neden seyreder? İletişim Başkanlığı iki bin kişiyle Amerika'ya gidiyor. Ya o parayla Amerika'da lobicilik yapsan, Kızılderilileri örgütlesen Amerika'nın yarısının hakkından gelirsin be. Ama böyle bir harekat konsepti yok ki, yok ki adamlarda. Niye silahlı kuvvetlerdeki psikolojik harp harekat kursu görmüş bir yığın birikimli adamı İletişim Başkanlığı'nda niye istihdam etmiyorsunuz? Türkiye'den sonra en çok Türk İran'da var. Peki İran ve Rusya Türkleri ile ilgili düşüncemiz ne? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin karar vericileri. Bak bir Türk Cumhurbaşkanı seçildi. Başka bir Türk dini lider. Ve İran Kasr-ı Şirin'i ve anlaşılan, yapılan anlaşmaları Molla rejimiyle bozdu. Senin Osmanlı medeniyet coğrafyasının Lübnan'ı, Irak'ı, Suriye'si, Yemen'i, Umman'ı, Amman'ı her yerine girdi. İngiltere'nin şeyiyle beraber senin programın ne? He? Sen hala Şia'nın Osmanlı Şiası ve İngiliz Şiası olarak ayrıldığının hala farkında değilsin.
Çevre medeniyet coğrafyamızda özellikle İslam halklardan Türk milletine akraba olmayan var mı? Başta Araplar, Acemler yani Farslar olmak üzere. Bakın bunlar bize akraba değiller mi? Ya bin üç yüz yıldır beraber yaşıyoruz be. Aynı şekilde Grekler, Gürcüler, Ermeniler, Müslüman olanlarla kız alıp verdik. Gayrimüslimlerden kız aldık. E bir de beraber yaşıyoruz. Söyle bir. Avrupa'da Ermeni saz çalıyor. Davul zurna çalıyor. Aynı şekilde Yunanistan'da baklavaya baklava ki deyince Rumca oluyor. Tüm bu faaliyetlerin koordinasyonunu kimler? Koordinasyonu kimde tüm bu faaliyetlerin? Cumhurbaşkanlığında mı? YÖK'te mi? Milli Eğitim Bakanlığı'nda mı? İletişim Başkanlığı'nda mı? Türk Tarih Kurumu'nda mı? Diyanet'te mi? Türk Silahlı Kuvvetleri'nde mi? Veya hepsi mi? Sayın Cumhurbaşkanım kim? Kim? Neredesiniz? Siyasi kurumlar. Milliyetçi Hareket Partisi neredesin? Atatürkçü takılan C H P neredesin? Düşünce ve fikir adamları ne düşünüyorsunuz? Bakın, Büyük Türkiye içi boş hamasetle kurulmaz. Bir daha söylüyorum. Büyük Türkiye içi boş hamasetle kurulmaz. Hamal gibi boşa çalışarak da, bakın, hamal gibi boşa çalışarak da kurulmaz. Hamal gibi salak salak, yani hamallar salak değil, tenzih ediyorum. Plansız, programsız böyle çalış, çalışıyor gibi yap. Böyle büyük Türkiye kurulur mu? Akıl, bilgi, yüksek bir bilinç ve kararlılık ile kurulur büyük Türkiye. Elbette fedakarlıkla kurulur. Elbet çok çalışarak kurulur. Elbet büyük ideallerle kurulur. Böyle hamaset üret. Abim, kardeşim, bilmem ne, elli bin sünepelik, elli bin yalakalık. He? Maddi menfaatlerin zebunu ol. İslamcı görün kolay. Milliyetçi görün kolay. Atatürkçü görün kolay. Önüne rakı koy, Atatürkçü görünüyorsun. Badem bıyık bırak, İslamcı görünüyorsun. Kirli sakal bırak, ondan sonra muhafazakar görünüyorsun. Hilal bıyık bırak, milliyetçi görünüyorsun. Görüntüyle her şeyi kurtarıyoruz. Ama Allah soracak. Kalın sağlıcakla.